Ukrayna'nın jeopolitik önemi çok açık. Rusya açısından Ukrayna, Avrupa pazarlarına gaz ihracı için ana transit yolu. Ukrayna aynı zamanda batıdan Rusya'ya gelebilecek herhangi bir tehdidi yavaşlatan tampon bölge görevi görüyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın bu öneminin farkında. Mart ayında Kırım'ı ilhak ettiğinden bu yana konuşmalarında hep aralarındaki Slav kardeşliğini vurguladı.
Мы считали, считаем и будем считать, что
Her zaman Ukrayna'yı sadece yakın komşumuz değil, kardeş ülke olarak gördük ve hep öyle göreceğiz.
İki ülke arasındaki ilişki Putin'in tanımladığı kadar basit değil ve özellikle Ukraynalılar açısından daha karmaşık. 1930'larda milyonlarca Ukraynalı'nın öldüğü Sovyet diktatörü Stalin tarafından yönetilen kitle idamları ve kıtlık Ukrayna'da unutulmuş değil. Ruslar ise bazı Ukraynalıların İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazilerle işbirliği yapmasını ihanet olarak görüyor. Rus medyası bu olayı Avrupa yanlısı göstericileri faşistler olarak damgalamakta kullanıyor.
Bu görüntülerin yeniden yaşanma riski var. Ukrayna'nın doğusunda merkezi hükümetle Rusya yanlısı ayrılıkçılar arasındaki çatışmalar tekrar alevlendi. Bu sefer geçmişten farklı olarak Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun da devreye girmesiyle gelişmeler bölgeyi tehdit eder hale geldi. Türkiye ise iki arada bir derede kalmış görünüyor. Bir yandan Batı'nın desteğini alan Kiev hükümetiyle savunma anlaşmaları yapıyor, diğer yandansa Moskova ve Washington arasındaki dengeyi korumak zorunda. Kriz Türkiye için de riskler içeriyor. Çünkü Türkiye bir yandan Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü destekliyor, Kırım'ın ilhakını işgal olarak nitelendiriyor. Diğer yandansa Rusya ile ilişkilerini korumak zorunda. NATO üyesi olan Türkiye'nin Washington'la zaten gerilmiş olan ipleri koparmak istemeyeceği de aşikar. Ukrayna'nın Türkiye'den satın aldığı insansız hava araçlarını Donbas'ı geri almak için kullanacağı iddiaları da var. Peki insansız hava araçları o bölgede etkili olur mu? Peki Ukrayna'da Türkiye yapımı insansız hava araçlarının kullanılması Ankara-Moskova ilişkilerini bozar mı? Türkiye'nin güneyinde Suriye'de çatışma ortamı sürerken kuzeyinde Karadeniz'de de gerilim tırmanıyor. Bu gerilimin nereye evrileceğini halen yürütülmekte olan diplomatik çabaların başarıya ulaşıp ulaşamayacağı belirleyecek. Ukrayna'nın doğusunda 7 yıldır ihtilaflı olan bölge burası. Son dönemde bölgeden yeniden silah sesleri yükseliyor. Taraflar birbirlerini ateşkesi ihlal etmekle suçluyor. Rusya'nın Ukrayna sınırına ve Kırım'a asker yığdığı haberleri de gerilimi arttırdı. Kremlin'e göre askeri sevkiyatın amacı Rusya'nın güvenliğini sağlamak, komşularını tehdit etmek değil.
Ukrayna ise destek için yüzünü batıya döndü. NATO üyeliği için yaptığı girişimler henüz kabul görmedi. Fakat Beyaz Saray'ın Rusya'nın bir saldırısı halinde Ukrayna'yı yalnız bırakmayacağını açıklaması Kiev'e verilen açık bir destekti.
Ми маємо повну та незмінну підтримку.
Rusya, Batı'nın bölgedeki askeri gücünü artırmasından rahatsız. NATO'yu Ukrayna'yı üye yapmaması ve ülkeye asker göndermemesi konularında uyarıyor. Kiev'e göre şu an 80 bin Rus askeri ülkenin doğu sınırında ve Kırım'da konuşlanmış durumda. Ukrayna askerlerin sınırı geçmesinin kırmızı çizgisi olduğunu söylüyor. Ukrayna'da çatışmaların başlamasının temelinde şu soru yatıyordu. Ukrayna Batı bloğuna mı dahil olacak yoksa Rusya ile yakın ilişkilerini mi koruyacak? Bu ikilem 2014 yılında ülkeyi topyekün bir iç savaşın eşiğine getirmişti. İsterseniz şimdi hafızalarımızı kısaca bir tazeleyelim. 2013'ün sonunda Rusya yanlısı hükümete karşı Batı yanlılarının başlattığı protesto gösterileri 2014'ün ilk aylarında yayıldı ve şiddetlendi. Bunun sonucu hükümet düştü. Şubat ayında Rusya yanlısı silahlı kişiler Ukrayna'ya bağlı Kırım Yarımadası'ndaki hükümet binalarını işgal etti. Ertesi ay yapılan referandumla Rusya Kırım'ı ilhak etti. Nisan ayında ise Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde Rusya yanlısı protestolar ayrılıkçı bir isyana dönüştü. Kiev yönetimiyle ayrılıkçılar arasında çatışmalar başladı. Ardından Donbas bölgesindeki Donetsk ve Lugansk'ta Rusya yanlıları Moskova'nın askeri desteği sayesinde tek taraflı bağımsızlık ilan etti. Takip eden 5 yılda ateşkes anlaşmalarına rağmen çatışmalar devam etti. 13 binden fazla kişi hayatını kaybetti.